Efendim Fatih.
Başkanım hala burada mısınız? Görüşmemiz lazım.
Ne hakkında?
Amcam hakkında.
Nereden çıktı şimdi bu?
Amcam hala yaşıyor başkanım. Öz yönetim ilan ettikleri yerde karşıma çıktı. Hem de bir terörist olarak. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı başkanım?
Yüz yüze görüşelim Fatih. Sana haber vereceğim.
Bekliyorum. Amcamla ilgili her şeyi duymak istiyorum başkanım.
Duyacakların hoşuna gitmeyecek Fatih.
Bu yüzden mi her şeyi gizlediniz? Hoşuma gitmeyecek gerçekler için mi?
Önce amcana söz verdiğim için susmuştum. Sonrasında ise senin iyiliğin için.
Benim iyiliğim için mi bana yalan söylediniz başkanım?
Haddini bil evlat. Karşında kim olduğunu unutuyorsun galiba.
Unutmuyorum. Amcamla birlikte beni ben yaptığınızı, Kuleli'ye kendi ellerinizle yazdırdığınızı, Harp okulundan mezun olduktan sonra beni teşkilata yazdırdığınızı unutmuyorum. Ben zaten bu yüzden öfkeliyim size. Amcamın şehit olduğu haberini bana siz verdiniz. Ben her bayram arifesinde o boş mezara gidip ağladım. Ben bir şey merak ediyorum. Amcamın en yakın arkadaşı olarak bu masalları uydurdunuz. Yoksa bu kurumun başkanı olarak mı?
Sadece kimsenin kaldıramadığı gerçeklerin yükünü senelerce içinde taşıyan bir dost olarak. Madem ki sırlar ifşa oldu, sessizlik yemini bozuldu, sana her şeyi anlatacağım Fatih. Hazır mısın?
Hazırım. Ve sadece gerçekleri duymak istiyorum bu sefer.
Amcan Cemal bütün Orta Doğu dillerine hakim genç bir akademisyendi. Onu bizzat ben kuruma yerleştirdim. Vatanseverdi. Hatta büyük bir plan için geçmişinden, geleceğinden, ailesinden, hatta isminden bile vazgeçecek kadar idealist. Bundan 15 yıl önce terör örgütüyle mücadele masasının başındayken amcanı sahte bir kimlik ve hikayeyle terör örgütünün içine sızdırdı. Size de mecburen şehit olduğunu söyledi. Başlarda görevinde çok başarılı oldu. 7 yıl boyunca en kritik istihbaratları o sağladı. Sayısız kalleş pusu amcanın sayesinde dağıldı. Ama sonra irtibatımız kesildi, ulaşamadık. O kadar uzun süre haber alamadık ki ondan deşifre olup şehit edildiğinden emindim artık. Fakat bu süreçte adı dillerde efsane gibi dolaşan bir terörist türedi. Adı Afran. En kanlı baskınların göbeğinde o vardı. Kaç Mehmetçiğin kanına girdiği destan gibi anlatılıyordu teröristler arasında. Afran'ı incelerken acı gerçekle yüzleştik. Afran aslında bizimle irtibatı kopartan Cemal'di. Yani amcan taraf değiştirmişti. Artık bir haindi.
Bu nasıl olabilir? Bana vatan sevgisini amcam öğretti. Bu milletin her ferdini canın pahasına sevmeyi amcam öğretti. Bu nasıl olabilir başkanım?
Cemal ilk taraf değiştiren ajan değil Fatih. İstihbarat örgütlerinde böyle şeyler olur. Cemal bu hale nasıl geldi? Orada başından neler geçti bunu bilemiyorum. Apaçık gerçek ortada. En yakın arkadaşım, en güvendiğim adamım ihanet etti bize. Sana bunu söylemedim çünkü Senin de tıpkı benim gibi onun ölmüş olmasını tercih edeceğini biliyorum.